Merhaba arkadaşlar, Profesör Doktor Profesör Doktor Faruk Aydın çok önemli açıklamalarda bulundu. Kışın kapanma olabilir dedi. Şu anda durum kötü dedi. Ayrıntıları aktardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Semptomlar birbirine karışıyor. Geçen yıl bu sayılarda altıda biri olan sayılarla çok daha yüksek önlem alıp kapanmalar yaşıyorduk. Daha korumacı yaklaşımlarla kendimizi hazırlamamıza rağmen Ekim, Kasım ve Aralık ayları ağır geçmişti. Şimdi bu ağırlık Eylül ayında başladı. Yani daha erken başladı. Çok ciddi sayılardayız ve viral üst solunum yolu enfeksiyonu görünüyor. Bu bize kapalı alanlarda toplanmanın düzgün yapılmadığını gösteriyor ki Türkiye'nin diğer şehirlerden aldığımız bilgilere göre üst solunum yolu enfeksiyonlarının yaygın olduğu, hatta bazı yerlerde influenza da görüldü. Üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla koronavirüs semptomları birbirine karışıyor dedi. Kışın ağır geçebilir, kapanmak zorunda kalabiliriz dedi. Vakaların azalmaması durumunda kış mevsiminin zor geçeceğini söyleyen Aydın, geçen yıl, geçen yılki kadar ciddi hasta sayımız yok gibi görünüyor ama şu an yoğun bakıma düşenlerden daha yüksek bir üzen haber sayısı var. Hastalar az olmasına rağmen üzen haber sayısında artışlar var ve ülkede her dört günün üzerinde bin kişiden üzen haber sayısı geliyor. Bunu görmemezlikten gelmek hiç de doğru değil. Kışın çok ağır geçeceğini söylüyorum. Kapatmamak için direniyoruz ama önlemlerimizi almaz, sayıları düşürmezsek kapanmak zorunda kalabiliriz dedi Profesör Doktor Faruk Aydın. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.